Yine yeni bir video ile sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkını 64. bölüm herkes izledi. Çok güzel bir bölümdü. Final sahnesi de zaten şok oldu. Hepimiz şok olduk. Peki sizler beğendiniz mi? Nasıl buldunuz 64. bölümü? Yorumlarda buluşalım. Sizler yazın, ben de sizlere cevaplayayım. Kiminle ilgili neyi bilmek istiyorsanız yorumlarda yazın. Ben hepsini cevaplayacağım arkadaşlar. Bu arada Kaya ile Suna boşanacak. Pelin'le evlenecek Kaya. Bu evlenmeden önce Yalı'yı getirecek ama tabii ki de kovulacak. Bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım. O yüzden kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.